Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Zeynep'ciğim, sağ olasın.
Bugün sizinle insülin direncini konuşalım istiyorum. İnsülin direnci nedir hocam? Bir ondan başlayalım mı?
Aynen öyle. İnsülin direnci aslında bizi bizden koruyan bir mekanizma. Çünkü o kadar fazla karbonhidrat yersek karşılığında insülin sentezi olacaktır ve tabii ki dokuların insüline verdiği hassasiyet bozulacağından dolayı da otomatikman ne oluyor? Vücut kendisini insülin direncine doğru atıyor. Ve bir taraftan da fazla karbonhidrat alındığı andan itibaren insülin senteziyle birlikte vücudun yağlanma oranları da değişiyor. Biz biliyorsun kronik hastalıklara yaklaşım tedavisi olarak fonksiyonel tıp üzerinde tedavi protokolleri üretiyoruz ya. Bir baktık ki bütün hastalıkların temelinde aslında ne var?
İnsülin direnci çıkıyor.
İnsülin direnci var. İnsülin direnci olmayan neredeyse hastalık yok. O yüzden de hastalıkların tedavisi aşamasında da mutlaka insülin direncini göndermemiz gerekiyor. Çünkü insülin proinflamatuar bir hormondur.
Hocam dediğiniz gibi aslında bütün hastalıkların zemininde insülin direnci yatıyor ve insülin direnci olmasa bile insülin direnci varmış gibi hareket etmemiz gerekiyor çoğu hastalıkta.
Evet.
Peki insülin direncinin tedavisinde özellikle beslenme ve gıda takviyeleriyle ilgili nasıl bir yol izliyoruz?
Öncelikle beslenmeyi konuşalım. Beslenmeyi değiştiremezsek zaten tedavi edemiyoruz. Sonrası zaten besin takviyeleriyle olayı ne yapıyoruz? Hızlandırmış oluyoruz. Biz şimdi beslenme anlamında mantıken karbonhidratı çok yediğime göre ne yapmam gerekiyor?
Karbonhidratı hücrelere, dokulara taşımam gerekiyor.
Taşımam gerekiyor. Ama karbonhidratı çok yediğim için insülin direncine girdiğime göre benim karbonhidratı ne yapmam gerekiyor?
Azaltmamız gerekiyor aslında.
Bravo, azaltmam gerekiyor. Öncelikle karbonhidrat temizliği buradan başlıyor. Bu nedenle eliminasyon diyetleri aslında birazcık da kilo verdirdiği için insanlar biz istemeden kilo verdirme programlarını kullanmaya başladılar. Halbuki biz bu anlamda aslında insülin direncini çözmek için yaklaşıyorduk. O nedenle kilo verdirmek mantığında şöyle de küçük bir parantez yapmak istiyorum. Zayıflama diyetleri adına eliminasyon kullanmıyoruz. Bu anlamda böyle bir yaklaşımımız yok. Fakat mantıken insülin direncini yok etmek üzere işin içine girdiğimiz takdirde karbonhidratları elediğinde, glisemik indeksi yüksek gıdaları gönderdiğinde otomatikman zaten hem insülin düşüyor hem de bir taraftan da tabii ki vücuttaki kilo dengesi tekrar yerine geliyor. Yani yan etki olarak kilo aldığımız gibi yan etki olarak da kilo kaybediyoruz diyebiliriz. Bu yüzden de bir, karbonhidratları gönderdik. İki, insülin yanıtı nedeniyle süt ve süt ürünlerini de gönderiyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda ve tabii ki bütün şeker ve şekerli yiyecekleri gönderiyoruz. Aslında bu bizim üçlü eliminasyon dediğimiz duruma çok uyuyor. Bu anlamda yapabiliyorum. Ama bir taraftan da insülin direncinde aynı zamanda pankreasın yorgunluğu var biliyorsun.
Hı hı.
O kadar insülin sentez etmekten pankreatik enzime bile gidemiyordu hatırlarsan.
Evet.
Dolayısıyla da pankreası dinlendirmek için ben meyve veriyor muydum Zeynep?
Kullanmıyoruz çoğunlukla.
Aynen öyle. Özellikle ilk yirmi bir gün meyve de vermediğimiz zaman, özellikle de kuru meyveleri, hasta duramazsa en azından böyle işte belki yeşil elma, belki yaban mersini, belki aynen öyle, e, avokadoyu meyve kabul ederse biliyorsun onları veriyorduk.
Hı hı. Yağ içeriği biraz daha yüksek olan belki. Evet. Hindistan cevizini, zeytini biraz daha sık kullanarak
Aynen öyle. Aynen öyle. Dolayısıyla da bu şekliyle bir beslenme protokolü oluşturuyoruz. Ve böyle olunca da kan şekeri dengesi ne oluyor? Düzene giriyor. Sabit ivme grafiği gibi oluyor ve, e, otomatikman hasta acıkıyor mu?
çoğunlukla acıkmıyor.
Çoğunlukla acıkmıyor.
Kan şekeri dalgalanmıyor dediğiniz gibi.
Bravo. Ve bu anlamda insülin direnci olan hastaların bir ortak özelliği neydi? Hatırlayın. Bunlar fasting'i çok rahat yapabiliyorlardı. Çünkü bir taraftan da insülin direncinin şöyle bir de neyi vardı? Klinik tablosu vardı aslında. Uzun süre aç kalabiliyorlardı hatırla.
Kalabiliyor.
O yüzden fasting onları çok daha rahat yaptırıyorduk. Uzun süre aç kalabiliyorlardı ama yemek yedikten sonra da ne diyordum ben? Önünden çekini sizi bile yerler diyordum.
Evet. <chuckles>
Çünkü ciddi bir doyamama problemi var. E, o yüzden de artık yemek yemeye başladıktan sonra bitmek bilmeyen tatlı tuzlu, ekşi tatlı tuzlu diye böyle giden bir devinim söz konusu. Özellikle de akşam yemeğinden sonra.
Hı.
Bu anlamda da bizim orada işte gıda takviyeleri çok işimize yarıyor. Bu açıdan onları ayrı ayrı konuşmak istiyorum. Şu beslenmesini bir netlikle masaya yatıralım.
Tamam.
Bu insanların çok fazla yemek yedikten sonra ara öğün miktarları artıyor ya. Bu yüzden o ara öğünlerin önüne geçebilmem için ne yapıyorum? Çünkü onların ara öğünlerine bir bakıyorum. Sağlıklı atıştırmalar. Yani hurmalar, kuru meyveler, sağlıklı on iki hurmayla yapılmış kurabiyeler.
Tatlılar. Evet.
Ondan sonra dolayısıyla biz onları kaldırıyoruz. Yerine ne koyuyorduk Zeynep'im?
Yağlı ürünler.
Bravo. Yağlı ürünler koyuyorduk. Gerekirse yağ içiriyorduk. Gerekirse de, e, yağlı ürünler koyuyorduk. Bazen ceviz, badem, bazen işte Hindistan cevizi meyvesi.
Bazen kemik suyu, tavuk suyu çorbaları.
Heh, yaşa. Kemik suyu, tavuk suyu tam bir elektrolit dengesi gibi oluyor. Ondan sonra bazen de yağ şatları atıyorduk. Yani diyeti biraz ketojeniğe çeviriyorduk.
Hı hı.
Böylelikle yağ yakımını hızlandırıyorduk. A T P oluşumunu biraz daha hızlandırıyorduk. Ve bu açıdan da yağların, e, yakımını da hızlan. Çünkü ketojenik diyetle yağ yakımı çok hızlandığından dolayı ve özellikle insülin direnci hastalarında en büyük problem kalça, bel ve karın yağlanmaları olduğundan dolayı da o bölgedeki hızlı yağ yakımını da bu beslenme, e, planıyla çok daha rahat elimine ediyoruz.
Hı hı. Hocam peki ketojenik diyet dediniz. Aslında eliminasyonla ketojenik diyeti ayıran birkaç nokta olabilir diye düşünüyorum.
Kuru baklagiller veya glisemik indeksi biraz daha yüksek olan karbonhidratı daha çok içeren sebzeler.
Evet. Aynen öyle.
Bunları tüketebilir miyiz eliminasyon diyetinde?
Çok daha ben zaten ketojenik diyetten ziyade ben buna mitokondriyel beslenme planı adını koydum ve size öyle anlatıyorum biliyorsun. Çünkü ketojenik diyeti uzun vadede yapmak zor. E, ve her zaman için insülin direnci olan hastaların hep metabolik sendromları var. Bu anlamda karaciğer enzimleri problemli olabiliyor, trigliseritleri çok yüksek olabiliyor.
Hı hı.
Hani metabolik sendroma sahip olan bir hastada mutlaka metabolizma hastalıkları uzmanından bir, e, onay alındıktan sonra ketojenik diyet yapmak gerekiyor. Ama bizim mitokondriyel diyet zaten bunları tedavisini de içinde barındıran bir beslenme planı oluyor.
Evet.
Daha gene sizi koruyan, hastayı koruyan, aynı zamanda uygulatanı da koruyan bir beslenme planı oluyor. Mitokondriyel diyette ne kullanıyorduk hatırla. Biz bu beslenmede biliyorsun özellikle prebiyotik besinlerden, sebzelerden çok faydalanıyoruz. Onların da lifli ve kök sebzelerden zengin olduğunu bildiğimiz için de mümkün olduğu kadar bunu kullanıyoruz. Bazı hastalarımızda zaten dediğin gibi baklagilleri de kullanabiliyoruz. Ee, bir porsiyon meyveyi geçmemek şartıyla da hani kullanılabilir ama bizi bu anlamda açık ara öne çıkaran prebiyotik sebzeleri bol miktarda kullanmamız. Çünkü bunu yaparken bir taraftan da bağırsak mikrobiyotasına temeller atmış oluyoruz.
Evet. Hocam peki yağlardan zengin bir diyetten bahsettik. Daha çok hangi yağları kullanarak genelde bu diyetleri yaptırıyoruz? Biraz onu açalım istiyorum.
Evet, yağlardan tabii ki biz omega üç omega altı dengesini hep konuştuk ve omega altı, e, yüksek oluyor bu hastaların da. O nedenle tahılları kaldırmamız ya da trans yağları kaldırmamız, paketli gıdaları kaldırmamız bu anlamda önemli. E, mısır özü ve ayçiçek yağı da omega altıdan zengin olduğu için bu yağları bir kaldırıyoruz öncelikle. Ve ana planda mutlaka omega üç başta geliyor. E, o yüzden de omega üç kaynağı olan işte deniz balıkları, küçük deniz balıkları çok önemli. Beraberinde de bitkisel omega üçlerden dediğimiz işte semizotu, ceviz, keten tohumu, ondan sonra bunlardan faydalanabiliyoruz. Arkasından, e, diğer yağlarda bu tokluk hissini uzattığı için diğer yağlardan da ne yapıyorum ben? Mümkün olduğu kadar polifenolü yüksek olduğundan dolayı omega dokuz yani, e, zeytinyağı kullanıyorum. Avokado yağı kullanıyorum. Çörek otu yağı, çünkü her zaman için insülin direncinde çok etkili bir yağdır biliyorsun çörek otu yağı.
Hı hı.
İyi bir omega altıdır. Omega altının iyisidir aslında. O nedenle de çörek otu yağını, e, keten tohumu yağı bağırsaklarda da çok etkili ve aynı zamanda bitkisel omega üç olduğu için ve tabii ki kenevir tohumu yağı sa-, sakinleştirici özelliği var, tadı çok lezzetli. Biz bunları iyileştiren yağlar diyoruz Zeynep, hatırla. Ve memleketimizin, Anadolu'muzun yağı, pişirme yağı da sade yağını da eksik etmeden bunları mümkün olduğu kadar hem yemeklerimizde hem de ara öğün olarak kullanarak Tokluk hissimizi uzatmış oluyoruz.
Evet. İnsülin direnci danışanlarında intermittent fasting dediğimiz aralıklı oruç uygulaması da yapıyoruz hocam. Peki bu bizim işimizi nasıl daha kolaylaştırıyor ve danışanın buna uyumluluğu, bu süreci biraz daha konuşabilir miyiz sizinle?
Tabii ki aslında aralıklı oruç başlı başına bir konu. Çünkü kronik hastalıkları konuştuğumuz zaman kronik hastalıklarda immün sistem hiperaktif çalışarak neredeyse bütün organların enerjilerini toplayarak neredeyse bir mafyavari şekliyle ne yapıyor? Tek başına bütün enerjiyi topluyor. Diğer organ ve organellere enerji gitmediği için bizim işte saçımız dökülüyor, yorgunluğumuz artıyor, libidomuz düşüyor, bağırsaklarımız çalışmıyor. Bütün organların enerjilerini sadece immün sistem çalıyor. Biz bu anlamda da zaten ne diyoruz? Otoimmün hastalıklar hiperaktif haline geçmiş diyoruz ya.
Hı hı.
Bu açıdan ve ikinci fazla A T P'yi harcayan bir sistemimiz daha var. O da sindirim sistemimiz. Sindirim sistemimizi sakinleştirirsek eğer, dolayısıyla da hiperaktif olan immün sistemi de sakinleştirmek üzere vücuda bir enerji kalacak ve vücut kendisini iyileştirmek üzere o A T P'yi bulacak.
Hı hı.
O yüzden fasting çok önemli. Sindirim sistemini sakinleştiren bir yöntem olduğundan dolayı. Çünkü bir bakıyoruz herkes altı, sekiz, on öğün yiyor ya da atıştırıyor bir şekilde.
Evet.
Bu nedenle fasting dediğimiz şey geceden sabaha kadar olan on altı saatlik açlığı kapsar. Kahvaltıyı da içine alarak yapılan fasting, uykuyu da içine aldıkça ne oluyor? Daha kolay yapılıyor.
Hı hı.
Yani biz geç kahvaltı, erken akşam yemeği, yani bir pazar günü gibi yaşarsak aslında, yapabiliyorsak bu anlamda çok mantıklı.
Evet.
Burada klinik çalışmalar hem kan şeker seviyesinin kontrolü, hem kan trigliseritinin düşmesi, lipid profilinin düşmesi, yine aynı şekilde insülinin düşmesi ve beraberinde yağ sentezinin azalması, yağ yıkımının artması, bu anlamda çok fazla çalışmalar var fasting'in doğru bir şekilde bize iyi geldiğiyle ilgili. Bu anlamda insülin direnci olan hastalarda fasting'i daha rahat uygulayabiliyoruz. Çünkü daha demin konuştuk.
Evet.
Geç acıkıyorlar. Geç acıkınca geç kahvaltıyı çok rahatlıkla yapabiliyoruz bu hastalarda. O nedenle saat on on bir gibi güzel bir kahvaltı, yani bol proteinli. Çünkü kaliteli protein kullanırsam ben karbonhidratların o eksiğini yerine getireceğim ve karbonhidratları yedikçe sürekli acıkan hastanın tokluğunu sağlayacağım.
Hı.
Bunu da yüksek proteinli ve kaliteli bir diyette. Yüksek protein derken özellikle yumurtayı beraberinde sağlıklı işte gezen, yüzen, <laughs> uçan, bütün sağlıklı beslenen hayvanlardan, özellikle işte deniz balıkları, kümes hayvanları, küçükbaş hayvanları daha çok tercih ediyoruz. Bunlardan da biliyorsun kalori kısıtlamamız yok.
Yok.
İstediği kadar yiyebiliyor.
Hı hı.
Hemen ardından kök sebzeler ve lifli sebzeleri bol miktarda kullanıyoruz. Rengarenk kullanıyoruz. Hem antioksidanlardan faydalansınlar hem de diyetin asit yükünü düşürsün bir taraftan da. Hani bu kadar etçil değil, et ve sebzeyi beraber kullanmak daha mantıklı.
Birlikte kullanıyoruz.
Karaciğer detoksunu da Besleyeceği için. O nedenle böyle bir kahvaltı ve bu, bu kahvaltıyı da yağ ile taçlandırırsak nedir? İşte kahvaltıyla birlikte alacağım iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı, ondan sonra e, zeytin, avokado.
Zeytin, avokado.
Bu diyetin yağ oranı artırırsam tokluğumu da uzatıyorum.
Hı hı.
Hatta biz klinik olarak mümkün olduğu kadar hastaların eğer O G T T'leri de varsa tokluklarının, açlıklarının şeylerine de baktığımız için, iniş çıkışlarına baktığımız için ne zaman, e, kan şekeri düşüyor ciddi anlamda, onun bir öncesine, yarım saat ya da bir saat öncesine yağ verdiğimiz zaman, bu Hindistan cevizi yağlı kahve olabilir, tek başına şey olabilir, kemik suyu olabilir, ondan sonra zeytinyağı içimi olabilir, çörek otu yağı olabilir.
Kahve. Kemik suyu, tavuk suyu, çorba olabilir.
Hani öyle bir önden yağ müdahalesiyle o düşüşü engellemiş oluruz. Dolayısıyla yemekten sonraki uğrayacağı hipoglisemelere de yakalanmamış oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla acıkmalara da yakalanmamış oluyor. Buna dikkat ediyoruz. Akşam öğünü de yine aynı şekilde böyle kemik suyuna, et suyuna çorbalar, ızgara etler ama akşamleyin biliyorsun sindirim biraz daha zorlu olduğu için mutlaka ve mutlaka tencere yemeklerini daha çok tercih ediyorum açıkçası.
Sebze yemekleri.
Sebze yemekleri, etli sebze yemekleri daha doyurucu oluyor. Ailecek daha da beğeniliyor.
Hı hı.
Çünkü evin erkeği de et istediği için etli sebze yemeği herkes için beğenilen bir yemek oluyor. Ondan sonra mutlaka onların gözünü doyuracak, çünkü insülin direnci olan insanların biraz gözü açtır.
Doymaktan korkuyor, doyamamaktan korkuyorlar aslında.
Doyamamaktan korkuyor. İnsanlar derim ya ben, hatta hatırla eğitimlerde, insanların verdiği order'dan anlarsın insülin direnci olup olmadığını. Bir yap, bir buçuk yap, yok yok sen iki yap diyen insanlarda zaten insülin direnci vardır.
Evet.
Bu yüzden de, e, onların bu duygusunu bastırmak için, e, porsiyon kısıtlaması yok. Doy doyabildiğin kadar, ye yiyebildiğin kadar diyoruz.
Yapmıyoruz.
Ama bu yüzden de et ve sebze oranını çok dikkat ediyoruz. Yani bir böyle el ayası kadar et verdiğim zaman üç katı kadar da sebze koymak şartıyla doy doyabildiğin kadar protein istiyorum. Çünkü diyetin asit yükü önemli. Bu anlamda bu dengeyi kaçırmamak gerekli.
İnsülin direnci tedavisinde özellikle kullandığınız takviyelerden bize bahseder misiniz? Hangi desteklere ihtiyaç duyarız? Hangi destekler işimizi kolaylaştırır ve hastanın buna uyumluluk sürecini hızlandırır?
İnsülin direncinde tabii ki bu insülinin, tokluk insülinin, açlık ve tokluk insülinin sakinleştirebilmesi için berberini çok seviyoruz. O anlamda berberin gerçekten şeker ilacı gibi etki gösterdiği için, berberin bu anlamda bir metformin kadar etki gösterdiği için dolayısıyla ben berberin içerikli ürünleri kullanmayı çok seviyorum. O anlamda berberin cepte.
Hı hı.
Berberin bir taraftan da bitkisel antibiyotik. O nedenle zaten insülin direnci olanların inflamasyonu baskılayacak ve midedeki ve bağırsaktaki kötü bakterileri de yok etmek üzere doğru bir seçenek oluyor.
İnflamasyonu baskılıyor.
Hatırla, ben insülin direncinde ne dedim? Hani uzun süre aç kalıyorlar, ondan sonra da bir türlü doyamıyorlar.
Hı.
Böyle fren yapamıyorlar ya. Oradaki nokta, yani doydum dediren şey krom.
Krom pikonat formu kullanmak gerekiyor o yüzden.
Evet.
Krom minerali bizim tokluğumuzu sağlayan mineraldir. Ve insülin direnci hastalarında bu eksiktir. Dolayısıyla da insanlarda tokluk hissini uyandırıyor ve iki yüz mikrogram, e, kullanılmalı. Bazı hastalarda dört yüze hatta, e, sekiz yüze kadar çıktığımız da oluyor.
Hı hı.
Ama hakikaten sinerjik anlamında berberin, krom, metabolizma hızlandırması anlamında yeşil çay bu anlamda çok değerli. Bir taraftan da özellikle yeşil çayın içerisinde bulunan antioksidanlar zaten, e, inflamasyonun baskılanmasında önemli rolü var. Yine olmazsa olmaz minerallerden biri çinko. Çünkü çinkonun en büyük rezervi pankreasta ve insülin direnci hastalarının pankreaslarının aslında çok yorgunlar.
Yorgunlar.
Ona da hatırla ne derdim? Pankreası paspasa çevirmiş derdik.
Evet.
Dolayısıyla da mümkün olduğu kadar çinkoyu vermemiz lazım insülin direncini tedavi etmemiz için. O yüzden de günlük doz on beş miligram kadar çinko verilmesi çok çok önemli. E, ardından da ben alfa lipoik asidi hem insülin reseptörlerinin tamiri adına hem de beraberinde inflamasyonu bastırırken çok, e, serbest radikalleri vücuttan göndermede çok etkili ve koenzim Q on ile birlikte sinerjisi çok iyi olduğundan dolayı mümkün olduğu kadar üç yüz miligram alfa lipoik asit beraberinde yüz miligram koenzim Q on'de hem insülin salınımının desteği hem antioksidan kapasitesi hem de mitokondriyal, yani mitokondriye direkt girebilen element olduğundan dolayı bu anlamda, e, ekstradan bir A T P değeri ve beraberinde de, e, enerji vereceğinden insülin direnci olan hastaların en büyük problemi insülin kanda biriktiğinden dolayı ne oluyor? Hem hücreye giremiyor.
Hızlı düş.
Ne şeker ne insülin. İkisi de kanda birikiyor ve bu yüzden de A T P oluşamıyor ve çok ciddi yorgunlar.
Evet.
Hep yorgunlar. Hep kollarını kaldıramazlar. Bu yüzden de koenzim Q on ve alfa lipoik asit hem sinerjiktir reseptör tamir adına hem de o enerjiyi direkt mitokondriye giren enerjiyi sağladığı için de başlı başına çok doğru bir kombinasyon oluyor.
Hı hı. Mitokondri.
Bununla birlikte biz özellikle alfa lipoik asitte şunu da bir püf noktası var. Uzun dönemde kullanmamız gerekiyor ya bunları biliyorsun normalde. E, o yüzden de üç yüz miligramdan fazlasını kullanmak doğru değil. Çünkü uzun vadede tiroid fonksiyonlarını bozucu etki yaratabilir. Bu yüzden üç yüz miligramda kalmak, e, daha doğru. Beraberinde biz her zaman için insülin direncinde yorgunluğu bahsettik. O zaman neyi kullanmam gerekiyor? A T P, A T P diyorum. Koenzim Q on'den A T P sağlamaya çalışıyorum. O zaman magnezyumu gene koymam gerekiyor.
Magnezyum.
Şeker krevi diyorum. Çünkü yemek yedikten sonra başlıyor benim iştah artışlarım. O zaman gene neyi koymam gerekiyor? Magnezyumu koymam gerekiyor.
Magnezyum bu anlamda çok etkili ve bu, bu benim için olmazsa olmazlardan bir tanesi ve çok fazla kramp yaşıyor bu hastalar.
Hı hı.
Tabii ki o yüzden de sitrat formunu daha çok tercih ediyorum magnezyumun. O anlamda kullanmakta fayda var. Omega üç omega altı dengesi bozulan insanlarda insülin direnci gözüküyor diyebilir miyiz?
Hepimizde aslında.
Aslında hepimizde.
Evet, sağlıksız beslenen veya artık endüstriyle birlikte gıdaları tükettiğimiz için omega üç dengemiz daha düşük kalıyor diyebiliriz omega altıya göre.
Kesinlikle. Hatta omega üç alıyorum derken omega altı aldığımızı bil-, bilmiyoruz değil mi?
Evet.
Normalde çiftlik balığı yiyorsanız ve ben somon yedim diye gü-, şey yapıyorsanız, gerin gerin geriniyorsanız halbuki omega altıdan beslendiğinizin farkında değilsiniz. Çünkü şu anda çiftlik balıkları yemle besleniyor. Yem dediğimizde zaten mısır soya küspelerinden oluşuyor. Eşittir o da omega altı kaynağı. Bu anlamda biz zaten omega üç alıyorum derken gene omega altı ile besleniyoruz.
Evet.
Dolayısıyla mutlaka ve mutlaka omega üçü dışarıdan almak inflamasyonu baskılamak adına çok çok önemli.
Hocam bu takviyeleri ne zaman almamız gerekli? Yemekten önce, yemekten sonra diye ayrımlarından bahsedelim isterseniz.
Özellikle, e, berberin ve, e, krom pikonat dediğimiz insüransı yemeklerden hemen on beş dakika önce kullanmamız gerekiyor ki yemek sonrası başlayacak olan o krizin önüne geçsin istiyoruz. Bu anlamda önemli. Ve mutlaka magnezyumu tok karnına ve sabah akşam kullanmanı destekliyoruz biliyorsun. Ben insülin direnci hastalarında bir ürün daha kullanmayı seviyorum. Pankreatik enzimler.
Hı hı.
Çünkü pankreas insülin sentez etmekten pankreatik enzimlere yeterli zaman ayıramıyor biliyorsun. Dolayısıyla hep bir pankreatik enzim eksikliği var ve bu insanlar hep dışkıları biraz cıvıktır, biraz yağlı dışkıya sahiptirler. O yüzden de bu insanlarda enzim başladığım zaman hemen gaytaları bizim o tip dört dediğimiz sosis kıvamına geliyor ve gaz ve şişkinlikleri bitiyor. Hem de şu göğsün hemen altındaki o şey şişkinlik azalıyor ve çok rahatlıyorlar ve daha sağlıklı ve daha derin uykuya geçiyorlar.
Evet.
O yüzden enzim, berberin, alfa lipoik asit, krom pikonat, çinko, magnezyum olmazsa olmazlardan diyebilirim.
Hocam insülin direnci ile ilgili verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim Zeynep'ciğim. Çok güzel bir sohbet oldu.